Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Ben deyim şu yamaçtan, siz deyin bu ağaçtan. Minik serçe uçmuş yuvasından, atladım kanadına, geçtik sizin oradaki yaylalardan. Biz böyle dolanırken bahar gelmiş çoktan, topladık meyveleri ağaçtan, girdim bir kirazın içine, tutundum çekirdeğine, gittik gittik hiç bilinmez yerlere, susayınca da durduk bir çeşmede. Çeşmede rastladık bir dervişe. Bir masal anlattı ki bize, kırk yıl dinlesem doyamam tadına. E bari size de anlatayım. Yaslanın bakalım arkanıza. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak bir memlekette bir orman varmış. Bu orman öyle büyükmüş ki ucu bucağı gözükmezmiş. Bu ormanda türlü türlü de ağaçlar varmış. Çamlar, köknarlar, meşeler, palamutlar. Bu ağaçların boyu çok uzunmuş. Dibinde dursan, şöyle gökyüzüne baksan güneş ışığını bile göremezmişsin. Öyle ulu ağaçlarmış bu ağaçlar. Ağaçların dibinde de türlü türlü orman bitkileri varmış. Orman gülleri varmış mesela. Her baharda pembe pembe çiçeklerini açarlarmış. Etraf mis gibi çiçek kokarmış. Sonra çiğdemler, laleler, nergisler, güller. Ve bu ormanda onlarca, belki yüzlerce çeşitte hayvan yaşarmış. Bu hayvanlardan biri de serçelermiş. Serçeler o ulu ağaçlara yuvalarını kurmuşlar, yaşar giderlermiş. Mevsimlerden baharmış. Bir bahar sabahı serçelerden bir tanesi, minik bir serçe, orman güllerinin dalından birinden kalkıp birine konarken ayağına bir diken batmış. Canı çok yanmış. Uğraşmış uğraşmış kendisi dikeni bir türlü çıkaramamış. Arkadaşlarına söylemiş, kimse de yardım edememiş. Bakmış olacak gibi değil. İnleyen sesi bütün ormanda duyuluyormuş. Ama o tüm çabasıyla ormandan uzaklaşmış, uçmuş, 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 ormanı epeyce geride bırakmış. Uzakta bir yerde çayırların arasında bir kulübe görmüş. Kulübenin yanında da tek bir ağaç varmış. Gitmiş o ağaca konmuş. Kulübenin önünde yanakları pembe pembe, beyaz yaşmaklı, gül yanaklı ve nur yüzlü bir ninecik ekmek pişiriyormuş. Etraf Mis gibi ekmek kokuyormuş. Bizim serçecik de pek acıkmış. Ama canının yanmasına, açlığını düşünecek hali de yok, yokmuş doğrusu. Gitmiş ninenin yanındaki bir taşın üzerine konmuş. Seslenmiş nineye. Nine, nine, ayağıma diken battı. Şu dikeni bir çıkarıversene diye yalvarmış. Nine de etrafına bakmış, bu konuşan kimdir nedir acaba diye taşın üzerinde serçeyi görmüş. Almış serçeyi eline, getirmiş yakınına. Bakmış ayağında gerçekten de bir diken var. Dikkatlice o dikeni çekmiş çıkarmış. Serçe bir oh demiş. Nineciğim çok teşekkür ederim. Sakın o dikeni atma, tamam mı? Ben birazdan geleceğim, şimdi gidiyorum. Dikenimi senden alacağım demiş. Ninecik de şaşkınlıkla tamam tamam demiş. Serçe pır uçmuş gitmiş. E nine bir elindeki dikene bakmış, bir pişireceği ekmeklere. Allah Allah demiş. Bu dikeni de ne yapacak ki bu serçe demiş. Çünkü çok işi varmış doğrusu, bununla uğraşacak hali yokmuş. Atıvermiş ateşin içine. Tam da o sırada bizim serçe gelmiş. Demiş, sormuş nineye. Nine, ne oldu benim diken? Demiş. Nine de demiş ki, yavrum demiş, ben bilemedim onun sana lazım olacağını, attım ateşin içine demiş. Serçe çok kızmış. Demiş ki ya dikenimi verirsin ya ekmeğini. Ya dikenimi verirsin ya ekmeğini demiş. Nine de, de, nine de demiş ki tamam tamam al ekmeği de git demiş. Bizim serçe o minicik ayaklarıyla iki ayağı tutmuş, ekmeği kaldırmış, gökyüzüne doğru uçmuş. Uçmuş, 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 epeyce bir uçtuktan sonra yorulmuş, bir çeşme görmüş. Çeşmenin başına konmuş. Etrafta da koyunlar me me deyip otluyorlarmış. Çok da yakında bir çoban varmış. Çobanın yanına gidivermiş ekmeğiyle birlikte. Demiş ki çoban kardeş, bak bende çok güzel bir ekmek var. Ben birazdan geleceğim. Koyunlarından sütü sağarsın, ekmeği de doğrayıp bir güzel yeriz, olur mu demiş. Çoban da tamam hay hay demiş. Bizim serçe uçmuş gitmiş. E çoban o anda çok acıktığını fark etmiş. Hemen koyunlardan sütü sağmış, sıcak sütün içine ekmeği de doğramış, bir güzel yemiş. Tam da bunun üzerine bizim serçe gelmez mi? Gelmiş. Demiş ki çobana, nerede benim ekmeğim demiş. Çoban demiş ki, yedim ben onu demiş. Bizim serçe çok kızmış. Ya ekmeğimi verirsin ya koyununu, ya ekmeğimi ya koyununu demiş. Bizim çoban da tamam tamam al koyunu da git demiş. Ama bir yandan da düşünüyormuş, aman bu koyunu nasıl götürecekse de, diye.
Bizim serçe en besili koyunu seçmiş. O minicik ayaklarıyla sırtından tutmuş koyunun gökyüzüne doğru uçmuş. Yani aşağıdan bakanlar gökyüzünde uçan bir koyun görüyorlarmış. Koyunla birlikte uçmuş, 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 çeşmeyi de çobanı da koyunları da epeyce bir geride bırakmış, bir köye yaklaşmış. Köyden davul zurna sesi geliyormuş. Herhalde bir düğün varmış. Tam da düğünün olduğu yere koyunla birlikte inmiş. Düğün sahibine demiş ki, amca benim koyunumu biraz tutar mısın? İşim var da döneceğim, gelip alacağım senden bu koyunu, tamam mı demiş. Amca da demiş ki tamam tamam demiş. Başından serçeyi savmak için kısaca kestirip atmış. Serçe pır uçmuş gitmiş. Amca düğün sahibi bir bakmış koyun. Oo, epey bir besili bu koyun. Misafirler de geliyormuş hala zaten. Koyunu güzelce kestirtmiş, etinden de kavurma yaptırtmış. Bütün misafirlerine dağıtmış, afiyetle yemişler. Serçe gelmiş. Gelmiş adama sormuş. Amca koyunum nerede? Demiş. Demiş ki adam da biz onu afiyetle yedik, eti de çok lezzetliydi demiş. Serçe çok kızmış. Ya koyunumu verirsin ya gelinini, ya koyunumu verirsin ya gelinini demiş. Gelin de pek mutsuzmuş. Sanki düğün onun düğünü değilmiş. Adam da başından serçeyi savmak için tamam tamam al da gelini git demiş. Serçe gelini kaptığı gibi gelinliğinden gökyüzüne doğru uçmuş. Yani aşağıdan bakanlar gökyüzünde uçan bir gelin görmüşler. Gelinle birlikte uçmuş uçmuş o geride bıraktığı çeşmenin yanına gitmiş. Çeşmenin yanına inmişler. Uzaktan bir davul sesi geliyormuş. Davul sesi hüzünlü bir sesle, hüzünlü bir türkünün sesine karışıyormuş. Bir delikanlı söylüyormuş. Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı aman aman diye. Bu serçenin yüreğine çok dokunmuş ama davuldan da pek hoşlanmış. Gitmiş delikanlının yanına demiş ki, delikanlı sana gelini versem bana davulunu verir misin demiş. Delikanlı da şaşırmış. Allah Allah olur demiş. Ama bir bakmış geline, geline bir bakmış meğer delikanlının sevdiği kızmış o. Kızın babası delikanlı davulcudur diye onunla evlenmesine izin vermiyormuş meğersem.
Delikanlı mutlu olmuş. Gelin delikanlıyı görmüş, yüzünde güller açmış. Eh, bizim serçe de mutlu olmuş. Kaptığı gibi davulu almış, küçük ayaklarının arasına gitmiş, uçmuş uçmuş, köyün minaresine çıkmış. Oradan başlamış söylemeye. Dikeni verdim, ekmeği aldım, ekmeği verdim, koyunu aldım, koyunu verdim, gelini aldım, gelini verdim, davulu aldım. Düm teke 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 düm teke tek, düm teke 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 düm teke tek diye bütün köylüye duyurmuş. Bizim minik serçe bilmeden iki seveni kavuşturmuş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş, biri bu masalı anlatanların başına, biri dinleyenlerin başına, biri de minik serçenin başına gelmiş.